Evet. Hazır mıyız?
Sence biz bu iş için doğru ikili miyiz abi? Ama sizin karınızın üstünde bu kurmaya çalıştığınız mülkiyet yani...
Oğlum sen sus lan.
Sahibi misiniz bu kadının? Mesela Diyojen, Adar Hoca çok önemli bir felsefeciydi.
Sen gelmeden önce ben çok iyiydim ya. Gidiyordum çat çat çat. Psikoloji bitirmiş adamın bu işte ne işi var amına koyayım?
Felsefe, Vedat abi psikoloji.
Her ne kimse. Kaç yaşında lan annen?
67.
Adı ne?
Fahriye.
Soyadı?
Evcen.
Ve siktir!
Ne iş yapıyorsunuz siz?
Bu nasıl bir ayak işi acaba?
Yok mu lan başka adam?
Vedat abimin ortağı benim de ortağım.
Ben olaylara öyle çok nepotik yaklaşmıyorum. Abi bak şimdi. Düşünceler cümlelere dönüşür.
Biz bu felsefecileri niye gömemiyoruz ya?
Üzerime tereyağı döküldü.
Beyefendi sizin bu yaptığınıza mansplaining deniyor. Vedat abi avumbuk diye bir kelime var.
Avun.
Avumbuk. Bu Papua Yeni Gine'de.
Ne biçim bir şey yaptınız oğlum bana lan? Benim bedenim orada. Ben gittim 4 yıl köfteci işlettim ya. Babam buldum. Avumbuk. Olmuş.
Şimdi kafam karıştı böyle.
Ya var mı aklında bir şey? Bana onu söylesen.
Saçma bir şey var aklımda ama.
Dönüp bir daha patlatalım mı?
İnsan istediği kişiyle sevişebilir, ister sevgilisiyle, ister her gün başka biriyle, sizi ilgilendirmez.
Ne yapıyorsun? Çok acıdı. Oğlum bizim bu resmin detaylarında ne var ya?
Abi izlenimci bir eser. Yani gerçeği yansıtmak yerine sanatçının hissini yansıtmayı hedefleyen bir akım diyebiliriz abi.
Ben de tabii bunu kitaptan öğrendim. Kitap okumadığım her güne ayrı ayrı. Baba. Evren. Sermet senin babam mı?
Para.
Evren.
Vedat abi konteynerdayız abi.
Havada mıyız oğlum?
Abi galiba. Vedat abi.
Orçun!
Orkun Vedat abi.
Ne sikimse lan?